Kardeşlerim, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz ara vermiştik ama tabii ki yeni videolara devam ediyoruz. Ben izlemiş olduğum dizilerden ve filmlerden bahsedeceğim. Aslında bir tane dizi izledim ve onun ilk bölümünü izledim sadece. İlk sezonunun ilk bölümünü izledim. Ondan dolayı şu anlık devam etmedim diziye, ancak ondan da ilk bölümünden bahsederiz. Bunun yanında iki tane seri film olan Zor Ölüm'ün 3 ve 4. filmlerini izledim. Ve yine neden kitabını okuduğum, yine öncesinde bahsettiğim bir var, ondan da bahsedeceğim. Şimdi dilerseniz sırasıyla başlayalım dizilerden, filmlerden konuşmaya. Hadi videoya geçelim. Açılışta bahsettiğim gibi Zor Ölüm film serisinin 3. filmini izledim ilk olarak ve ilk filmin ilk serisinde eğer izleyenler daha iyi anlayacak. Serisinin başlangıç filminde biliyorsunuz ki bir plaza vardı ve o plazayı ele geçiren örgütün abisiyle bu sefer, çünkü ilk filmde mücadele ettiği terör örgütünün abisiyle bir çatışma içine giren McClane, çünkü biliyorsunuz ki ilk film kardeşi ölmüştü ve dolayısıyla intikam almak bu iki işler gitgide biraz daha kızışacaktır ilerleyişte. Çünkü bütün asıl amacının Amerikan Merkez Bankası'nın rezervlerini ele geçirmek ve oradaki altınları çalmak olduğunu iş ilerlediğinde daha iyi bir şekilde anlıyorlar. Ayrıca anlıyorlar diyorum çünkü bu filmde bir de McClane'e, yani canlandıran isim olan ise bir de o gençlik hallerinde Samuel Jackson'a eşlik ediyor ve bu filmde gayet keyifli bir ikili oluşturmuşlar diyebilirim bu üçüncü filmde. Samuel Jackson da orada bir Zeus karakterini canlandırmakta. Aslında beyazları sevmeyen bir adam ancak bir şekilde Bruce Willis'le bir birliktelik haline giriyor ve hengamenin içine karışıyor diyebiliriz. Bu intikam için demiş olduğum gibi abisi, yani Simon karakteri bunlarla bir bulmaca oyunu oynar ve işte bu filmi de belki de en çok sevmemdeki sebep buydu. Çünkü gerçekten hem bulmaca ayrı bir tat katmış seyrine, hem de yine tabii ki aksiyon sahneleriyle filmin akışıyla keyifli bir film olduğunu düşünüyorum. Serinin 3. filmi. Abartılı, absürt sahneler olabiliyor bu filmde de, ancak genel itibariyle dediğim gibi çok keyifli bir film olduğunu söyleyebilirim. Ve bu videoda da yine izlemiş olduğum yapımları puanlıyorum bir şekilde. Bazı videolarda unutabiliyorum belki ama itibariyle puanlamayı da seviyorum açıkçası. Dolayısıyla bu filme 10 üzerinden 8 vermek bence gayet uygundur diye düşünüyorsunuz. Geçenlerde körlük öncesinde körlüğü biliyorsunuz. Kanalı ilk baştan beri takip edenler iyi bir şekilde biliyordur ki benim ilk yorumladığımlardan biriydi Körlük. Pandemi döneminde çok patlamıştı. Çok aşırı okunmaya başlayan bir kitaptı. Zamanda Jose Saramago'nun ismini sık sık duymaya başlamıştık. Hele ki kitap severler bunu daha iyi bilecektir. Dolayısıyla Bu kitabın bir de 95'te yazılmıştı bu kitap ve bunun bir de sinemaya uyarlaması vardı. Kim tarafından? Fernando Meirelles tarafından. Ben bu filmi bu zamana kadar izlememiştim. Ta ki geçen aya nasip oldu. Geçen ay izleme fırsatı buldum ve olarak gerçekten kitapta ne hissettiysem, okurken nasıl tahayyül ettiysem gerçekten benim de o şekilde sinemaya uyarladığını, benim mutluluğunu yaşadım açıkçası filmi izlerken. Dolayısıyla filmi beğendiğimi söylemek gayet mantıklı olacaktır. Filmi senaryosunda Don McKellar yazdı. Hep de kitaba sadık kaldığını düşünüyorum bu konu. Bu filmde doktor karakterini Mark Ruffalo, karısını ise Julianne Moore isimleri canlı. Az daha unutuyordum. Bu filmde puanımız 10 üzerinden 7 diyebiliriz. Ne kadar güzel olsa da daha farklı işleyiş olabileceği için 10 üzerinden 7'yi makul buluyorum. Nedenle yine de tabii ki seyir zevki güzel bir düşündük. Bölümün 4. filmi. Evet. Bu filmi zannedersem eskiden izlemiştim çünkü öyle bir hatırlandı zihnimde izlerken. Hacker'la başlıyor zaten. Hacker sahnesiyle. Bir hacker'ın evinin saldırıya uğraması sahnesiyle başlıyor film. Burada da zaten McClane devreye giriyor ve o hacker'ı kurtarıyor. O sahne hatırımda kalmış. Herhalde izlemiştim. Üniversite zamanı arkadaş orada bir izleme fırsatı edindim. Zaten seriye yeniden başladığım için gayet güzel. Dördüncü filme de baktığımızda dediğim gibi burada da aslında bir iyi taraf kötü tarafa geçme anlatılıyor. Klasik bazı filmlerde biliyorsunuz eski bir çalışan veya eski bir asker vesaire kötü taraf bir anda aklı karışır ve kötü tarafa geçer. Bu da benzer bir hikayeye sahip. En iyi bir hacker olan bir ismin bu şekilde ülkeyle ters düşmesi sonucunda mani maddevi bütün her yönden askeri olarak bütün elektronik olarak yönden çökertmek suretiyle adeta ele geçirme planını izliyoruz. Ancak bu planı tabii ki yine bozacak isim kimdir? Beraber McClane. Evet, Clane yine devreye giriyor bu filmde de. Ayrıca bu filmde bir de McClane'in kızını görüyoruz. Tabii ki McClane yani Bruce Willis artık yaşlanmış oluyor haline. Kızı babası olacak yaşlara geldiği için bu kızını da göstermişler bu filmde. Buna da ayrıca yine yardım ettiği hacker bir ilgi duyuyor. Bölümün yanılmıyorsam 5. filmi de vardı. Bir tek o kaldı herhalde. Onu da herhalde önümüzdeki ay izlerim diye düşünüyorum. Bölüm hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Tabii ki yine keyifli bir seyir oldu. Ben de bu seriyi izlemekten bir mutluluk duyduğumu belirtebilirim. İzlemeyenler varsa da söylüyorum. Aksiyon severler hele zaten izleyecektir, sevecektir diye düşünüyorum. Benim diğer yapıma demeden önce bak yine unutuyordum. Bu filme de yine 7 verebiliriz. Gayet güzel bir filmdi diyebilirim. Sonraki yapıma geçmeden önce tabii ki buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip paylaşmanız benim açımdan ve sizin açınızdan da açıkçası önemli. Çünkü siz de her bildirimde videoya hemen erkenden yükleme şansı buluyorsunuz ya da kanala abone olarak bana destek vermiş oluyorsunuz. Daha çok kişiye ulaşmanızı sağlıyorsunuz. O nedenle beğenip paylaşmanız, yorum da yaparken Daha makbule geçer benim için ve sizin için önemlidir diyebilirim. Yapıma geçiyoruz. Ayrıca bu da izlemiş olduğum tek dizi. Dizinin de ilk bölümüydü sadece. Önceden biliyorsunuz içerik ürettiğim için veya filmleri listeleyip bazen beğendiklerimi izleyip de ilk bölümlerini izleyip 2-3 bölümünü izleyip daha sonra beğenirsem devam etme imkanı veriyorum dizilere. Veya bu diziye de baktığımızda izlemiş olduğum dizi Bloodsland'tı. Ve baktığımızda aslında İngilizvari bir dedektif filmi diyebiliriz. İngilizler böyle yapımları açıkçası seviyor. İzlemiş olduğum birkaç yapımı da hatırlıyorum açıkçası. Ve bu işi de gerçekten arıyorlar diyebilirim. Filmlerdeki o hem havasını ve işleyişi gerçekten başarılı bir şekilde yürüttüklerini düşünüyorum. Diziye de şimdi konusuna baktığımızda Tom Brennick diye bir eski polis var. Geri kapatılan bir davanın yeniden adada bulunan cesetle beraber yeniden gün yüzüne çıkmasını konu ediyorlar ve bu davanın üzerine bir işleyiş hakim dizide. Ayrıca bu ölen kişilerden biri de zaten Tom Brennick'in karısıdır. Nedenle bir dedektif arkadaşı her ne kadar olayın üzerini kapatmakta ısrar etse de Tom Brennick bu davadan vazgeçmeyecektir. İlk bölüm itibariyle izlediklerim ve gördüklerim bu kadardır. Sonrasını izlemeyi düşündüm açıkçası, fırsat bulamadım diyeyim. Tabii ki keyifli bir izlenim oldu benim için. O nedenle yine de bir ikinci, üçüncü bölümlerini izlemeyi düşünüyorum. Zaten yanılmıyorsam baktığımda bölüm olarak gördüm sezonu ve iki sezon çekilmişti galiba. O nedenle bu en azından ilk sezonu bitirebilirim. Bu diziye de senaryo anlamında, işleyiş anlamında keyifli bulduğum için çok da uzun değildi bölüm. 50 dakika falan da herhalde. Ve keyifli bir izlenim sundu bana. O nedenle 7 puan rahatlıkla verebiliriz bu diziye diye düşünüyorum. Demiş olduğum yapımlar bunlardı. Siz bunlardan hangilerini izlediniz veya izlemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize